Et.
Sana bir dua edeyim. İstersen ayakta durursun. İstersen ayakta durursun, istersen oturursun.
Yok, sen otur.
Allah Allah, Allah Allah, Nuri Nebi, Kerem Ali, Pirimiz, Üstadımız olun Karacı Bektaş Veli. Saklaya, bekleye, yaramaza, püslüye, tuş getirme Allah. Allah Allah, dilde dilemizi, gönülde muradımızı vere Allah. Dostumuzu şad eyleye, düşmanımızı kör eyleye, yardımcımızı Şah-ı Merdan Ali eyleye. Allah Allah, üçlerin, beşlerin, kırkların, yedilerin, on iki imamlı katarından tane ayırmaya. Allah Allah, seksen bin Rum erenlerinin, doksan bin Horasan pirlerinin, yüz bin kavim erenler yüzü gözü hürmeti suyuna. Ya Rabbi, görünür görünmez kazadan beladan cemi cümle ümmeti Muhammed'ine beraber saklaya bekleyesin. Gerçeğin demine ömrümüne yani.
Bizden selam olsun olsun sofu canlara haydar.
Haydar.
Yurdun şehrini hey dost, uyanlar gelsin, uyuyanlar gelsin.
Hey dost.
Yedi kat yerden yerden, yedi kat gökten, kudret binasını kuran gelsin.
Gelecek. Ne verenler gelsin.
Sofu dedikleri de bir kola iştir. Sofu dedikleri haydar bir kola iştir iştir.
Haydar.
Erenlerin gördüğü canım bir engin düştü, bir engin düştü.
Yine düştü, engine düştü.
Eti yok kanı yok canım, bir uçan kuştur.
Alıyorum, sana kuştur.
O kuşun ismini bilenler gelsin.
İsmini enler gelsin. Onu okudum dün şeyde.
Dilimi sorarsan Ali'dir.
Sana Ali.
Pirimi sorarsan Haydar Ali'dir, Ali Ali.
Hey hey. Ali.
Altından çakılmış düldülün nalı, düldülün.
Vahi dil diline vahi.
Kim sürdü kuyuda Haydar kırkaşını yolu yolu, o yolun erkanını bilenler gelsin. Pir Sultan Abdal'ı meydir eydir özüm didarda. Pir Sultan Abdal'ı meydir özüm didarda.
Ama çok da seni güzel çekiyor.
Ne
Saklayalım hakka zindanını azarda Haydar.
Haydar.
Çıkmadık can kalmadık mezarda. Hocanın namazını kılanlar gelsin.
Canım, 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 canım.
Beni tanıdın mı şimdi?